Kaydın gözüküyor şu an sistemde.
Dönemlerde olan, yani bu zor şartlarda bir deneme olması gayet iyi olmuş. Hem yani 8. sınıflar için gayet deneme notlarını öğreniyorlar. Genel olarak sıralamalarını öğreniyorlar. Bence mantıklı olmuş. Yenişehir Belediyesi'ne ve Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit'e teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet, bizler de Yenişehir Belediyesi'nin ve Başkanımız Abdullah Özyiğit'in bu çalışmasını çok olumlu buluyoruz. Bu fırsata her an sınava her yerde girebilecek öğrenciler de olmayabiliyor. Belediyenin böyle bir sosyal projeyle öğrencilere destek olması sevindirici bir olay. Bunların dönem içerisinde ilerleyen yıllarda da daha kapsamlı, daha planlı bir şekilde yapılması Yenişehir'de ve Mersin'de oturan çocuklarımıza, gençlerimize faydalı olacağına inanıyoruz. Teşekkür ediyoruz.